Ben acılar denizinde boğulmuşum. İşitmem vapur düdüklerini, martı çığlıklarını. Dalgalar her gün bir başka kıyı atar beni. Duyarım yosunların benim için ağladıklarını. Ölüyüm çoktan bir baksana gözlerime. Gör içimdeki o kanlı can kırıklarını. Bu ne karanlık, bu ne zindan gece böyle. Bütün gemiler söndürmüş ışıklarını. Ben acılar denizi olmuşum, yaklaşma. Sularım tuzlu, sularım zehir zemberek. Baksana, herkes içime dökmüş artıklarını. Bu karanlık bitse artık, bir ay dolsa, bir deli rüzgar çıksa, alıp götürse yılların içimde bıraktıklarını.